Dostlar selamlar herkese. Ee, bir süredir video çekmemiştim. Malumunuz bildiğiniz gibi piyasalar yükselişte. Bu yükselişlerde ee, biraz daha fazla yoğunlaşmıştım piyasaya. Biraz daha trade'e ara verip e, pozisyonlarımı, spot pozisyonlarımı yönetme gibi bir sorumluluğum vardı. E, o yüzden sizlere herhangi bir içerik üretemedim. Tekrardan sizlerleyiz. Önemli olan bu. Şimdi kısaca bir özet geçmek istiyorum. Bu videoda neler yapacağız? Ee, öncelikle ben e, yine konseptimize uyarak daha önce yaptığımız gibi buraya attığım, Twitter'a attığım bir tane işlemimi tekrardan sizlerle geri sarmaya alıp neden aldım, nasıl aldım, fiyatı alırken beni fiyat e, neden böyle bir pozisyon almaya sevk etti. Bunlara kısaca değineceğiz. Bir backtest yapacağız ve ayrıca de bir diğer konu son zamanlarda oldukça tartışılan ve günü gününde gelen bir tartışmaya e, bir nokta koymak istiyorum. Nokta derken kendi fikrimi belirtmek istiyorum. E, teknik analizde e, hangi konsept ile daha çok para kazanırız? Hangi konsept daha faydalıdır? Hangi konsept daha kazançlıdır? Price action mı daha kazançlı, harmonik mi veya Elliott dalgaları mı veya derya deniz olan e, teknik analizin hangi alt dalı daha kazançlıdır? Bunlara bir açıklık getireceğiz. Eğer hazırsanız e, geçelim. Dostlar ben A N S Coin üç saatlik zaman diliminde bir pozisyonunu buraya atmıştım. Twitter'a atmıştım. Fiyat şuradayken ben fiyatın şu kutuya gelip temasta bulunup e, ondan sonra şöyle bir yukarı yönlü hareket edeceğini ve şu çizgideki likiditeleri alacağını söylemiştim. E, bakalım fiyat bize uymuş mu? E, fiyat bizi almış mı? Bunları geri sararak bir tekrardan üzerinden geçelim. Evet dostlar, şu anda ben geri sarmaya aldım. Fiyat benim analiz yaptığım e, günden önceki e, günlere dayanıyor. E, daha fiyat olgunlaşmadan önceki haline aldım ki rahat rahat bir bakalım fiyat bize neler vermiş. Bir oynatmak istiyorum şu anda eğer isterseniz. Şöyle bir x'te oynatalım. Evet, ben şu anda bir durdurmak istiyorum dostlar. Ee, şimdi trend her zaman bizim arkadaşımız olmalı. Trend yönlü işlem açmak bizim tek gayemiz olmalı. Şurada da trendi size göstermek istiyorum. Bakın burada şöyle gördüğünüz gibi bizim bir yükselen trendimiz var. O yüzden ben burada kendime bir e, long pozisyon inşa etmem gerekiyor. Şimdi trend yükselirken düşen e, bir short pozisyon inşa etmek doğru olmaz. O yüzden trende uymak her zaman işin başında gelen bir şeydir. Bunu e, anlattıktan sonra, açıklık getirdikten sonra başlatıyorum.
Ve şurada bir şey dikkatimi çekti benim. E, hemen bu alanlarımı çizmeye başlıyorum dostlar. Size de tavsiyem bunları yapın. Şurada benim bir likiditem var. Ondan sonra şurada benim likiditem var. Çok pardon. Şöyle benim bu alanlarda likiditelerim var. Bu alanları bir çizeyim ben. Kalsın. Ee, bakalım bize bir şey verecek mi bu alanlar? Trade edebilecek miyiz? Oynatalım. Evet, şu an sanırım fiyat e, bir tur yukarı gelecek. Çünkü düzeltmesini yaptı. Çıksın bakalım. Evet. E, şu anda ne oldu? Fiyat burayın likiditesini aldı. Hani, e, fiyat burayın likiditesini aldıysa benim için bu alınan likidite yeri bitiyor. Şurası bitiyor. Çünkü fiyat aldı burayı. Yeni bir likidite açığı ortaya çıktı. O da neresi? Şurası. Şimdi dostlar, oyuna dahil olmak istiyorum. Nasıl dahil olmak istiyorum? Belli fiyat yükseliyor. Bakın fiyat her defasında daha yüksek tepeler yaparak kendine yukarıya atıyor. Kendine alt alanda yakıt ekleyip yukarıya atıyor. Şimdi biz az önce fiyat buradayken, fiyat buradayken aslında şuralara geleceğini tahmin edebilirdik. Ancak bana grafik bunu vermediği için bunu tahmin edemedim. Ee, bunu analizle kendime sağlayamadığım için, bana herhangi bir emare vermediği için ben bunu trade edemem. Neden edemem? Benim bedavadan param yok. Fiyat buraya gelmez, trendini değiştir, aşağı gider. Ancak fiyat şu anda burada bana bir şey bıraktıysa eğer, e, şu likiditeyi bırakıp şu likiditeyi aldıysa fiyatın biraz daha yükselmek istediğini, şöyle fiyatın bir yüksek yapıp şöyle bir yüksek yapıp bir düzeltme yapıp bir yüksek yapmasını ben daha öngörmeye başlamam gerekiyor. Bu yönde işlem almamı, e, almaya yönelmem gerekiyor. O yüzden bakın dostlar, ben kendime şöyle şurayı baz alıyorum. Şu likidite beklentisi yerine baz alıyorum ve şu likidite alt alanda bırakılan likidite, kendime bu alanda bir alan inşa ediyorum ki fiyata dahil olayım. Ben diyorum ki tamam fiyat sen yükseliyorsun ancak sen yükselirken ben buralardan e, giremem, senden işlem alamam. Senin bana şöyle bir düzeltme verip şuradan bir yükseliş vermen lazım. Benim bunu görmem lazım. Ben bunu görmeden yapamam diyorum. Ve çok sevdiğim konsept olan Optimal Trade Entry konseptiyle ben bu alanı kendime belirtmek istiyorum. Bu alanı daha önce de söylemiştim, anlatmıştım. Bu alan gördüğünüz gibi dostlar şöyle yetmiş yetmiş dokuz alanıdır bu alan. Benim için önemlidir. Benim istediğim fiyat gelsin elliyi kırsın. elliyi kırdıktan sonra yetmiş yetmiş dokuz aralığından beni alsın ve asıl olan amacıma, likidite beklentime beni götürsün. Benim gayem, isteğim bu. Ve şöyle çiziyorum.
Çizdim burayı, Optimal Trade Entry diye belirttim. Şöyle şunları kaldırmak istiyorum. Ve dostlar bir konuya daha açıklık getirmek istiyorum. Ben konfirme aramak taraftarıyım. Her zaman bir işlem için direkt emirlemeyin. Bunu asla tavsiye etmiyorum. Ben bu işlemi almıştım. Şu anda grafik günlükte e, biraz daha üst zaman diliminde. Ben bunu üç saatlikte almıştım. Şu anda maalesef üç saatlik zaman dilime düşün, düşüremiyorum. Eğer düşürürsem ek bir e, e, şey geçiyor, geri sarmaya geçiyor. O yüzden benim işlemi bozuyor. Ve ben burada kendime konfirme arayacağım. Zaten işlemi almadan önce ben burada konfirme alarak girmiştim işleme. Fiyat şöyle zehir gibi gelmişti. E, içeride bana bir konfirme vermişti. Ben öyle almıştım. Ve şu anda size e, üst zaman diliminde gösteriyorum. Alanımı belirttim. Şöyle alanıma bir emir atmak istiyorum. Emir attım buraya. Hedefimi, stopumu neye göre belirleyeceğim? Şimdi arkadaşlar stopumu burayı, burayın altı belirlersem oldukça uzun bir stop olur. Oldukça geniş bir stop olur. yüzde dokuzluk bir stop beni açar. Onu geçtim. yüzde dokuz hadi aşmazsa bile hedefime götürdüğüm vakit iki nokta yirmi dört R günlükteki veya dört saatlikteki bir işlem için azdır. Bu biraz daha bana kazançlı bir işlem sağlaması lazım. O yüzden ben ne yapıyorum? Bir diğer konseptlerden yararlanmak istiyorum. Hangi konsept? Ben likidite beklentisiyle hareket ederken şuradaki likiditeyi de göze alarak yan konseptten destek alıyorum kendime ve stopumu da şurayın altına, biraz altına, biraz da kutunun altına koyup kendime şöyle çok güzel, oldukça tatlı altı nokta on yedi olmasın, altı nokta sıfır sıfır yedi olsun. altı R diyelim. Kendime şöyle bir pozisyon inşa ediyorum. Bakın hiç kafamızın karışmasına gerek yok. Şöyle en baştan bir ee, özet geçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim fiyatımız güzel bir yükselen trendin içerisinde. Ee, fiyatımız yukarı gitmek istiyor. Fiyatımız şöyle bir yüksek, bir alçak, bir yüksek tepe, bir alçak, bir alt, bir yüksek tepe, bir alçak yapa yapa yukarı gidiyor. Ve ben burada kendime şuralarda, şuralarda işlem almaya çalışıyorum. Bu işlemi alırken de tahmini olarak almıyorum. E, price action'daki likidite beklentisi, optimal trade entry, breaker block, order block gibi konseptlerden yararlanmak istiyorum. Bu konseptlerden yararlanarak kendime bir pozisyon inşa ediyorum. Bunu anladıysak e, çok güzel çünkü benim için önemliydi bu. Eğer hazırsanız başlatalım, bakalım fiyat benim belirlediğim optimal trade entry alanını e, kale alacak mı? Bu arada bu optimal trade entry bölgesini e, işte geri sardın, orasını biliyordun, döndü falana hiç girmeyelim. Çünkü şurada size gösterebilirim. Gördüğünüz gibi şu anda da ekranda görüyorsunuz. Optimal Trade Entry bölgesi budur. Ee, bakın burada dört nokta sıfır altmış alanına denk geliyor. Bu daha fiyat hareketi gerçekleşmeden önce ben yapmıştım. Bakın dört nokta sıfır altmış alanlarına burası da denk geliyor. Neyse, önemli olan bizim burada öğrenmemiz. Hazırsanız başlayalım.
Evet, arkadaşlar fiyat şu anda beni aldı. Ayrıca de benim burada belirlediğim likiditeyi fitilin ucuyla temizledi. Bunu alt zaman dilimine inersek bariz bir temizlik olduğunu görürüz. Şu anda plan her şey benim e, lehime işliyor. Benim beklentim doğrultusunda işliyor. Fiyat geldi. Beni buradan aldı işleme. Beklediğim likiditeyi de altına attı. O likiditeleri temizledi. Kendine güzel bir yakıt buldu. Bakalım fiyat bizi hedefe götürecek mi? Ee, şuraya iğnesini atıp burayı likiditesini alacak mı? Eğer alırsa güzel bir kar bırakır bana. altı R oldukça güzel bir e, fırsattır. Ayrıca de kaldıraçlı işlemler için değil, yüzde yirmilik bir yükseliş yapması lazım fiyatın buraya gitmesi için. Spot'ta da müthiş bir kardır. Bugün spot tarafta alıp da birkaç gün içerisinde yüzde yirmi yapmak oldukça güzel bir kar olsa gerek. Oldukça güzel bir analiz olsa gerek. Oynatalım bakalım fiyat bize verecek mi? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyat iğnenin ucu ile bizi hedefe götürdü. Bizim hedefimizi verdi. Bakın gördüğünüz gibi gayet fix bir şekilde adeta benim belirlediğim alana kafayı attı. Adeta e, tam da on ikiden vurdu ve benim işlemimi çok güzel bir şekilde T P'ledi. Burada T P'ledi, biz altı R kazandık. E, spot tarafta eğer kaldıraçlı işlem yapmıyorum diyorsanız yüzde yirmilik bir kazanç elde ettik. Arkadaşlar lafı fazla uzatmak istiyorum, istemiyorum. E, çok fazla konuştuğumu düşünüyorum. Ancak bunlara açıklık getirmeden de duramıyorum. Neye açıklık getirmeden? Şimdi biz buradan ne yaptık? Bizim buradaki amacımız neydi? Burada neden aldık? Birincisi fiyatımız yükselen trendin içerisindeydi. Her defasında yüksek tepeler alçak dipler yapıyordu. Pardon, her defasında yüksek tepeler yüksek dipler yapıyordu. Bir tipik yükselen trend. Trendi baz aldık, kale aldık cepte. Ondan sonra likidite alanlarını kale aldık. Fiyatın bu likiditeyi almak isteyeceğini ve fiyatın buraya gelirken benim nerede fiyata dahil olmam ge- gereken konuda kendime bir alan belirledim. Benim bu alanımı Fibonacci yardımı ile Optimal Trade Entry ile şöyle çizdim. Şuradaki son atılan fitilde e, üstündeki stopların patlatılacağını, likiditelerin alınacağını ve buradaki fiyatı yeni bir yüksek yaptıran dibin e, başlangıcına Fibonacci'mi çektim. yetmiş yetmiş dokuz aralığına ben Optimal Trade Entry kutumu çizdim. Bu kutumu çizdikten sonra e, buraya alım emirlerimi girdim. Buraya alım emirlerini girerken Stopumu nereyse koyacağım diye düşünürken benim şuradaki likiditeler dikkatimi çekiyor. Arkadaşlar eğer bir market daha çok yükselmek istiyorsa alt tarafta daha fazla stop patlatmalı, daha fazla likidite toplamalı ve biz de bu patlatılan stoplardan olmayacağız. Marketin bizim e, stopumuzu patlatıp yoluna bakmasına izin vermeyeceğiz ve likiditemizi stop noktamızı ayarlarken bak arkadaşım burasını almak isteyecektir market. Ona göre stopunu belirle diyeceğiz. Buraya kalkıp emri buraya at mantıksız olur, riskli olur. Neden? Market belki burayı almaz. Belki şuraya kadar alır, emirleri dolar, yeteri kadar yakıtını alır ve yoluna devam eder. O yüzden biz e, giriş noktamız için değil, stoplarımız için likiditeleri kale alacağız. Onun dışında cross analizimizi yapıp hedefimizi beklentimiz doğrultusuna atıp şöyle bir pozisyon inşa edeceğiz. Bakın burada herhangi bir şekilde e, geri sardım, yok şurası aldı, böyle aldı, şurası böyle aldı değil. Ben bu analizi zaten yaptım. Twitter'a attım. Ve burada size hiçbir yapmadığım analizi burada işte ben şöyle aldım demem. Daha öncesinde alıntılarım e, almadan önce e, atarım Twitter'a. Ben şöyle bir şey alacağım, sizle paylaşırım. Siz alırsınız veya almazsınız, size kalmış. Ancak ben alırım, takip ederim. Ve bunun da açıklaması böyle olmuş olsun. Bir ikinci konu arkadaşlar. Dostlar e, uzun süredir süre gelen bir tartışma var. E, nedir bu tartışma? Son zamanlarda da dikkatimi çekti. Ben bu konuya bir parmak basmak istiyorum. Bir, bu konudaki fikirlerimi belirtmek istiyorum. Nedir bu tartışmamız? E, hangi konsept daha çok kazandırır bize? Hangi konsept daha kazançlıdır? E, price action daha iyi. Harmoni daha iyi. Teknik analizin alt dallarındaki, alt konseptlerindeki falan falan konsept çok daha iyi çalışıyor. Bu gibi tartışmalar almış başını gitmiş. Şimdi öncelikle size bir şey söyleyeceğim. Bana sorarsanız hangi konsept dünyanın en iyi konsepti? Ben size sadece bir şey söylerim. Sen hangi konseptte para kazanıyorsan o konsept dünyanın en iyi konseptidir. Sen atıyorum destek ve direnç ile çalışıyorsansa, trend ile, çizgiler ile çalışıyorsansa ve buradan para kazanıyorsansa sen dünyanın en iyi konseptine sahipsin. Sen price action ile e, konse, price action konseptiyle trade atıyorsan ve bu işten para kaldırıyorsan, bu işten para kazanıyorsan dünyanın en iyi konsepti price action'dır. Hakeza aynı şekilde harmonik içinde geçerli bu, Gartley içinde geçerli, atıyorum e, Elliott dalgaları içinde veya farklı farklı indikatörler. Her şey sen hangi konsept ile para kazanıyorsun, bu konsept en iyisidir. Oldu ki gelin burada da ben size bir şey açıklayayım. Koca koca insanlar tartışma yapıyorlar. Hiçbiri de demiyor ki arkadaşlar hepsi teknik analizin bir alt dal, alt konseptidir. Bugün dünya üzerindeki tüm traderlar, dünya üzerindeki farklı farklı traderlar, traderlar Gerek price action, gerek harmonik, gerek her şeyi kullanıyorlar. Siz sanıyor musunuz ki ben price action için sadece burası optimal trade entry bölgesidir? Bu sadece price action. Hayır. Alın bakın, ben burada çektim burayı. Bakın optimal trade entry ne oldu? Bir anda S R flip bölgesi oldu. Bakın direnç olarak çalışmış, direnç olarak çalışmış, direnç olarak çalışmış, çalışmış. Ondan sonra direnci kırmış fiyat gelmiş destek olarak çalışmış. Ne fark var arkadaşlar burada? Bakın az önce optimal trade entry olarak çalışan bölge şu anda destek direnç dönüşümü olan S R flip bölgesi olarak çalıştı. Veya burada siz alt zaman dilimine girin veya farklı bir zaman dilimine girin. Şöyle bir hareket görmeniz mümkün. Şöyle bir şey çizdiğiniz vakit aslında bir Elliott dalgasının da Elliott formasyonunun da burada çalıştığını göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, bunların hepsi birbiriyle alakalı olan şeylerdir. Koca koca insanlar girip de e, bazı tartışmalara giriyorlar. Vay efendim biz P A'cıyız, biz çok iyi para basıyoruz. Vay efendim burası order blockmuş, şurası çalışmıyor falan filan. Bu gibi tartışmalara, bu gibi e, saçma ve gereksiz polemiklere insanlar maalesef giriyorlar. Dediğim gibi e, price action, harmonik, e, türlü türlü formasyonlar, bunların hepsi aynı kapıya çıkar. Bunların arasında hangisini istiyorsan kullan ve hangisinde para kazanıyorsansa onu dünyanın en iyisiymiş gibi gör. Bunu gösterme bize ama gör. Kardeşim bugün sen price action'da kazanıyorsansa kalkıp da bunu kullan ama gidip de vay efendim price action sadece price action çalışıyor deme. Aynı şekilde diğer konsepti kullanan arkadaşlar için de bu geçerli. Ve teknik analizin altındaki konseptler hepsinin birbirinin aynı kapıya çıktığını unutmayın. Bunların hepsi aynı kapıya çıkar. Bir destek direnççi, e, direnççi e, trader buradaki S R flip bölgesini göre, tra-, görür, trade eder. Bir price action'cı buradaki optimal trade entry görür. Bir harmonikçi buradaki A B eşittir D C gibi türlü türlü konseptleri, türlü türlü yapılar görür ve trade eder. Bakın arkadaşlar, e, size tavsiyem, ben P A'cı olmak istiyorum, ben şucu olmak istiyorum değil. Sen hangisini olmak istiyorsan değil. Hangisinde para kazanıyorsansa sen ona yönelmelisin. Ben bugün genel hatlarıyla baktığım vakit öyle bir şeyim yok. E, öyle bir tercihim yok. Kendime e, yakın bulduğum bir birkaç konsept var. Bu konseptleri kendi içimde harmanlayarak, cross analizler yaparak sadece bugün optimal trade entry ile para kazanamazsınız. Sadece likidite ile para kazanamazsınız. Sadece ve sadece order block para kazanamazsınız. Sadece ve sadece destekle dirençle de para kazanamazsınız. Arkadaşlar bugün trade kolay bir şey değil. Biz bugün trade yaparken algoritmalara karşı trade yapıyoruz. E, yapay zekalara, yapay botlara karşı trade atıyoruz. Bugün bizim savaş verdiğimiz kişiler Koca koca şirketlerin, koca koca fonların sahipleri. Siz bugün trade atarken sıradan mumlarla mı dans ettiğinizi sanıyorsunuz? Hayır. Biz burada sadece bir konsept ile kalkıp da paraları kazanamayız. Fiyat burada keyfinden mi döndü? Hayır. Fiyat benim belirlediğim alandaki alanı diğer traderlar da gördüğü için, smart money'i takip ettiğimiz için, yapay zekaları takip ettiğimiz için o alanı gördük. İz gibi sürdük izini bir avcı gibi. O izi yakaladık ve fiyatın orada yüzde yüz dönecek demedik. yüzde yüz dönseydi bütün kasamızda stopsuz girip de e, milyoner olup olup çıkardık. Böyle bir şey de yok. yüzde yüz çalışacak diye bir şey de yok. Bakın arkadaşlar, bugün teknik analiz dediğimiz şey büyülü böyle bir şey gibi düşünmeyin. Teknik analiz diye bir şey varmış. İnsanlar bunu öğreniyorlar bir yılda. Gidip de kendilerini milyoner ediyorlar. Hayır, alakası yok. Buradaki bizim amacımız kazançlı bir trader olmak. Milyoner bir trader değil. Milyoner olmak istiyorsanız gidin uzun vade yatırımınızı yapın. O da sabredersiniz, projeniz sağlam mı? Orası ayrı mesele. O bambaşka bir konudur. Ancak ben burada kısa vadeli e, alım satımlar için, kısa vadeli mumlar için ben şahsen günlükte tutun dört saat diye, bir saat diye, on dakikalığa, beş dakikalığa, hatta ve hatta beş dakikalığa, bir dakikalığa kadar inip de trade ediyorum. Bunlara inerken bu mumların içinde derya deniz mumlar var. Bunların içinde bir avcı gibi, bir izci gibi hepsini öğreneceğiz. Bunların hepsini e, karmaşadan kurtaracağız ve işimize gücümüze bakacağız. Bakın burada e, herhangi bir polemiğe gerek yok. E, vay efendim P A'cılar, vay efendim e, T A'cılar gibi bir ayrıma gerek yok. Zaten kutuplaşmış bir şey varken ortada kutuplaşma, kutuplaşmaya e, gayet müsait bir toplum olduğumuz için en azından bu konuda kutuplaşmaya gerek yok. E, bana sorarsanız her şeyi e, akın akın öğrenmenize gerek yok. Kendinizi başarılı gördüğünüz bir konsepti alın ve o konsept üzerinde back, back testler yapın. Bayağı bir backtest yapın. Bakın ben analizlerimi yaparken analizimde gördüğünüz en fazla iki çizgi bir kutudur. Ya mesela geçen bir D M geldi bana. <clears throat> Ne biçim teknik analiz sen? İki kutu çiziyorsun, bir çizgi çiziyorsun. Hop şurası böyle, burası böyle. Arkadaşım ben onu o kutuyu çizerken ben neleri dikkate almışım, neleri nereden ölçüm yapmışım senin haberin bile yok, olmasın da. E senin zaten bu marketten kazanacağın bir şey olmaz, olamaz da zaten. Hani buna e, kalkıp da şuraya, vay şuraya bir market structure break, buraya break of structure falan türlü türlü her şeyi yapıştıralım. Şurası destekmiş, şurası dirençmiş, şurası şöyle böyle. Hiç kafa karışıklığına gerek yok. Tek konseptimizi alıyoruz. Bu konsepti üzerinde antrenmanlar yapıyoruz. Gerekirse günlerce, haftalarca, aylarca antrenman yapa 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 bu başarıya kavuşuyoruz. Tekrardan söylüyorum. Price action mı, harmonik mi, destek mi, direnç mi, likidite mi? Hangisi en kazançlı? Sen hangisinde para kazanıyorsansa dünyanın en iyisi odur. Sen hangisinde sürdürülebilir bir kazanç elde ediyorsansa dünyanın en iyi konsepti odur. Kalkıp da <clears throat> Bunu körü körüne savunmaya gerek yok. Hangisini seviyorsan onda yolunu alacaksın. Hangisini kendi başarılı görüyorsan onda yolunu alacaksın. Ancak bu yolu alırken de başkalarının konseptlerine e, <clears throat> etinle sütünle karışmayacaksın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, biraz hararetli konuştum bayağı. E, yordu beni. Boğazım da şu anda biraz kötü, hala iyileşemedim. Bugünlük bu kadar. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, içeriğimi beğendiyseniz kanala abone olup like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Böyle videolar yakında gelecek. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum. Görüşürüz.